Hepinize merhabalar. Bugün erken boşalmadaki evreleri size anlatacağım. Öncelikle şu tabloyu göstermek istiyorum sizlere. Bu tabloda burası süreyi, burası da zevk düzeyini temsil eden bir temsili bir tablo. Süre geçtikçe uyarılma evresi artar, zevk düzeyiniz yükselir. Bu herhangi bir dokunma, oral uyarım, çeşitli uyarımlar, sürtünme veya penetrasyon yani birleşme de geçerlidir. Plato evresi dediğimiz artık tıkır tıkır gittiğimiz, plato nedir? En yüksekteki düzlüklerdir. Artık o evrede gittiğiniz, ilişkide doyumu üstlerde yaşadığınız, ancak işte boşalmadan bir tık önceki noktadaki o süreç eyvah noktasına sizi getirmektedir. Zaten erken boşalmada tutamadığınız yer, oluşamayan yer, kontrol altına alamadığımız yer eyvah noktası olabiliyor. Eyvah noktasında işte burada buna yönelik cinsel terapiler yapılabiliyor, davranış egzersizleri yapılabiliyor. Sonrasında hangi evreler var? Tabii ki de boşalma, orgazm olabilir. Bu arada boşalma eşittir orgazm değildir. Bu miti de hemen düzeltmem gerekiyor. Ancak diyelim boşalma oldu, orgazm oldu, sonrasında da çözülme oldu. Erkek tekrar tekrar sürekli orgazm olamayabileceği için, sürekli olarak hazır olamayabileceği için de işte bu erken boşalması, denetimsiz boşalması çok önemli bir konudur. Bu konuya dikkat çekmek istedim. Diğer videolarda görüşmek üzere.